Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar bugün hardcore modun bilmiyorum kaçıncı bölüm olduğunu ama yine hardcore moddayız. Yanımda Sasuke var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün Sasuke bildiğiniz gibi dün, yani yok ondan önceki dün biz Minecraft atmadık, video paylaşmadık ama Minecraft'ın yerine şey paylaştık. Hardcore mod, yok hardcore lan Pico Park arkadaşlar, biliyorsunuz zaten Pico Park oyununu. İzlemeyenler varsa bir önceki videodan izleyebilir. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Yani video dışında biz hani bizim bir arkadaşlar vardı ya, bayağı oynadık, bak bunu falan yazmış. Hatta gel Sasuke, sana sürpriz var, bak bak.
Bu ne lan? Bunu oku. Allah Allah.
Gel gel.
Kardeşim çok ayıp ya.
Gel bak, birincisi video dışı bak bana.
Ya oğlum sal sal.
Ben gittim bak, bundan iki tane var artık.
Oha.
Gittim bundan aldım. Hatta sana sonra çok iyi bir sürpriz yapacağım.
Bir saniye, ben bunu geçtim. Buraya niye böyle bir şey yaptınız?
Ya bu ben yapmadım, çocuklar yapmış.
Niye böyle?
Yani bilmiyorum ki, daha güzel.
Ben rahatsız oldum bundan.
Tam sonra yaparız. Tam sana, hatta sana çok iyi bir kazma vereceğim. Şeyde End'de buldum. End mi lan oranın adı?
Hop, oo, vur vur vur.
İşte bir yerde dünyada.
Saniye.
Tamam tamam.
Saniye vur bunları. Hayırdır lan? Ben hayırdır lan?
Arkadaşlar.
Ananı.
Ay hepsi loot salak. Arkadaşlar bugün ne yapacağız yani bugün ne?
Oha, ineklere bak. Kuzu kuzu bak, renkli renkli olmuşlar lan.
Evet işte çocuklar yapmış.
Oğlum o çocuklar da güzel oynuyormuş ha.
Aa hayatsız, ondan sonra ne dedim biliyor musun?
Ha, en sevdiğim renk lan.
Bak buraya ne yazmış? 31 komik değilse videoyu beğen, o komikse de o videoyu beğen diyor bak. Şimdi Sasuke bugün ne yapacağız biliyor musun?
Oy, bir saniye, ben onu geçtim kardeşim bak. Bekle şimdi, benim eşyalarım nerede? Bekle.
Dinlemen gerekiyor beni, bir şey diyeceğim.
10 tane kedi sesi geliyor ya.
Kedileri öldürelim ya.
Hayır oğlum, kedim bu benim.
Ben rahatsız oldum.
Bu benim, hayır. Hayır. Vurma oğlum, vurma. Kalsınlar oğlum evde. Ne istiyorsun kedilerden? Kıskanıyor mu lan? Üstte de kedi var bu arada. 100 tane kedi sesi geliyor. Aa bak, aynen 2 tane var.
Tamam üsttekilerini vuracağım ya.
Hayır vurma vurma. Kimin bunlar?
O çocuğundur ya.
Oğlum çok tatlı değil mi?
Gerek yok.
Şerefsiz Naruto.
Şerefsiz sensin lan. Sanki gerçek hayatta mal. Aha bak Sasuke hazır mısın oğlum? Gel bir bana, gel gel.
Nereye?
Şöyle öncelikle bir elmas set yapacağım kendime.
Benim elitramı versene lan, elitramı ver.
Elitra mı? Oğlum nereden bildin lan?
Söyledin ya sen elitra buldum.
Aa doğru. Salak kafam.
Niye?
Sürpriz yapacaktım. Sasuke bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız kardeşim, buyur.
Full artı full ya, full artı full gelişeceğiz. Nasıl biliyor musun?
Nasıl yani? Nasıl yani?
Öncelikle gel, tamam mı? Al şu elitranı.
Ya benim eşyalarım nerede? Oğlum nerede lan?
Ne eşyası oğlum, ben aldım ben.
Ver eşyalarımı ver.
Onları geliştireceğiz geliştireceğiz.
Hayır ver eşyalarımı.
Oğlum geliştireceğiz, bekle bekle.
Ne?
Bekle sen bir bana bırak.
Hayır, elitramı ver benim elitramı.
Bak elitranı al attım, tamam mı?
Ay ananı avradını be.
Dur şu an giymeyeceğim bunu. Şimdi tamam, öncelikle gel. Bana bir tane şey ver oyun. Ağaç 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 ağaç.
Gel bakayım buraya. Aa bu ne lan oğlum böyle? Bu ne lan? Kardeşim bizim bu çocuklar koymayı bilmiyorlar ya. Aa bu ne lan?
Onlar tamam, gel Sasuke. Sasuke önce bak burada. Aa bizim lan Allah çarpsın bir sürü zümrütüm vardı. Nereye gitti onlar? Lan zümrütlerim nerede? Oğlum zümrütler yok, zümrütler. Sasuke gel bir benimle. Bak beni dinle. Ben yaptım, sen bir şey yapma. Sana set yaptım.
Hayır oğlum bir şey yapmıyorum. Tamam sadece ayakkabı yaptım oğlum.
Bak gel benimle gel.
Gel benimle. Ben bir zümrüt kasayım sen gelene kadar.
Bir tane yer yapmamız lazım lan Naruto bize. Uçma yeri.
Ne için lan?
Uçma.
Yapacağız yapacağız.
Arkadaşlar bu arada giriş yaptın mı lan Naruto sen?
Yaptım ya, yaptım.
Evet arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu arada bu video fazla uzun olmayacak.
Şimdilik
Sadece eşyalarımızı geliştireceğiz. Hani her şeyi alacağız şimdi. İzleyin arkadaşlar. Sasuke.
efendim.
Tahta toplasana sen.
Kaç tane?
Baya baya çok lazım. Oğlum sana bak bir şey yapacağım, tamam mı? Sen hani hep ok istiyorsun ya. Ok sınırsız olacak.
Sınırsız.
Evet.
Evet söylemiştim bana da güzel. Yapalım onu kardeşim. Kaç tane istiyorsun ona göre söyle öyle toplayayım.
Vallahi çok lazım.
Tamam işte kaç tane kaç.
Çok çok lazım. Bir 4.64'lük falan.
Tamam. Böyle söylersen bir tane. O zaman ben 5 yapacağım sana, tamam mı? Öyle dersen ben Yo.
Tamam bekliyorum. Hatta gel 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 eve, gel eve. Sana oğlum sana elmas kazma yapacağım.
Sen gel. Kazma yap bakayım.
Ne?
Hadi yap geliyorum.
Yaptın mı?
Geldim hadi gel.
Gel bana. Neredesin? Gel. Sasuke gel benimle.
Oğlum bunlar ne lan böyle? Bizim şu arkadaşlarımız çok karışık işler yapıyor da sinirlendim ben.
Bak gel benimle gel.
Bu ne lan böyle?
Gel benimle gel.
At hadi at.
Gel. Oğlum gel, vurma gel. Sana tamam mı? Öyle diyeceksin ki Naruto sen nesin ya? Ya diyeceksin ki.
Naruto sen nesin ya?
Evet evet tam bunu diyeceksin.
Tamam. Tamam Naruto sen nesin ya? Okey. Anladım abi.
Bakayım.
Sal sal.
Al bak, bir şunu al, tamam mı? İkincisi gel bir. Gel benimle gel gel gel. Şuna bak. Gel gel bak. Aa niye bak.
Oy oha! Tamam tamam yeter yeter oğlum yeter, fazla harcama.
Tamam mı? Dur buna tamir var mı bunda? Dur tamir yok bunda, tamam mı?
Ne tamiri?
Buna tamir basayım da kırılmasın hiç.
Sınırsız mı?
Evet.
Ay sen erkeksin lan.
Tamam sen geç şimdi. Geç şimdi ben gelişeceğim hepsini. Sen git sen git. Her şeyimizi halledeceğim. Git buradan aynen.
Baltayı harcamayacağım bu arada, önemli anlarda kullan.
Yo yo harca harca. Dur ona hatta gel bir gel bir gel bir.
Sınırsız mı yapacaksın?
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Ay, diğerlerinin hepsini açacağım o zaman.
Gel bak bir saniye. Gel yanıma. Gel gel. Burada tamir var değil mi ya? Yok bu alev. Ha, bizim tamirimiz yok. O zaman bir tamir alıp gelelim la.
Full alev lan hepsi.
Evet o okunu şey yapacağım.
Serbest var. Sadakat.
Ateşli yapacağım. Yapmış mıydık hiç? Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki işte eşyalar nerede falan. Sasuke ile yani yeniden hepimiz yapmak için, hepsini yeniden yapmak için şey yaptık. Neydi ismi? Yani yeniden yap.
Ne anlatıyorsun lan? Evet doğru Naruto, haklısın. Ne yapıyorsun Naruto, neredesin?
Bak şunları al, tamam mı? Bak şu kitabı şeye bas. Baltaya bas.
Bunu mu?
Evet. At bana
Al gel bunları da al gel.
şeyleri.
Al. Tamir. Oy.
Tamam git topla sen git.
Sınırsız olacak değil mi?
Ya sınırsız değil de işte mesela kırılmak üzere ya.
Fullenecek.
Gideceksin kömür kazacaksın, tamam mı? Sonra fullenecek.
Yemin et.
Vallahi.
Oy.
Yani kömür değil işte XP kasacaksın.
Bak şimdi ilk baltayı mı koyayım, neyi koyayım?
İlk balta kitabı.
Sonra şunu. Ha o zaman ona ihtiyacımız yok. İyi. Tamam. Oy güzel. Tamam artık her şeyi tek atıyorum.
Yo olmaz.
Oğlum benim olmayacak, benim olmayacak. Gel.
Gram da atmam bu arada.
Salak mısın oğlum?
He, attım Naruto.
Bekle sen bekle. Neresin sen?
Vermem abi, vermem.
Neresin nerede?
Geçen çaldım benim baltamı da güvenmem ben sana.
Bir söyle neredesin sen, nerede?
Ben buradayım.
Bir konumunu söyle bana.
Gram da söylemem bu arada.
Ya Sasuke.
İlerideyim.
Yorma be oğlum.
Sen niye vermedin?
Lan oğlum güç basacağım, güç salaksın.
Güç mü?
Her sıktığında ateş olacak adamlar.
Tamam oğlum işte kendini alacaksın onu.
Söyle neredesin? Tamam tamam isteme. İsteme salak.
Tamam bunu ben kendime yapacağım o zaman.
Yapmayacağım lan sana.
Ben yapmayı öğrendim.
Yapmayacağım oğlum. Ağlayacaksın.
Gel hadi hadi gel.
Yok yapmayacağım.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Ya.
Ben de anlamıyorum ha Naruto.
Niye?
Geçen çaldım baltam, daha ne güvenim oğlum sana, mal mıyım ben?
Tamam güvenme be oğlum, güvenme. Neredesin lan bir söylesene bana. Geliyorum yanına geleceğim.
Yo vuracağım beni değil mi?
Oğlum bir söyle.
Vuracağım beni değil mi?
Ya beyinsiz misin?
Şaka yapıyorum bak, veriyorum. Konumum kaç? 281 63 1400. Ananı Naruto savaş çıkmasın bak. Oğlum ne oluyor?
Çıkarsa çıksın oğlum. Sonsuz lan benimki. Seninki sonsuz mu?
Nasıl sonsuz oğlum?
Gel lan.
Sal lan beni, sal sal git uyu. Ay!
Ay! Oha! Sasuke.
Ben nane yedim bu arada.
Hayır hayır tamam gel, pardon gel gel. Gel gel.
Eşyalarım nerede benim?
Hepsi gidiyor, gel hızlı gel.
O eşyalarım gitmesin bu arada. Gram da bir şey alma oradan bak söyleyeyim. Nerede?
Almadım bak aşağıda aşağıda aşağıda. Oğlum canın full mü senin?
Ne bileyim. Fullü galiba. Gel bir iki eşya atayım sana git. Gel.
Ay bir kafasına vurmuşum. Yok böyle bir şey. Oğlum çok iyi vurdum ha. Velet.
Ağlama lan.
Velet. Şimdi aslında bak arkadaşlar, mantıken bunları alırsak tamam mı arkadaşlar? İzleyin. Aa şey için şeker kamışı lazım değil mi? Aynen. Bize şimdi bayağı bir şeker kamışı lazım.
Oğlum baltam yine sınırsız oldu. Nasıl lan?
Fullendi değil mi?
Nasıl?
Tabii oğlum.
Oğlum öldüm sadece. Nasıl fulleniyor ki?
Oğlum senin keyfine bakar mısın? Ben her şeyi hallettim. Sen biz artık ölümsüzüz oğlum. Biz ende gidelim, Dragon seni artık vuramaz. Aa, salak Sasuke. Yanlış bir şey yaptım. Bitti. Bakayım bu ne oluyor? Oha. Abo. Aa. Oğlum hani sınırsızdı lan? Mal oyun. Benim bu iyi. Aa, bak bu iyi şimdi. Bu. Bunun için darbe mi lazımdı? Darbemiz var mı bizim? Darbe lazım ya. Yok keskinlik keskinlik aynen keskinlik. Sasuke. Bak şimdi geleceğim yanına tamam mı? Çok şaşıracaksın, bir şey yapıyorum.
Sasuke aynı yerde misin?
He.
Gördüm, dur dur yerinde dur.
Niye duruyorum oğlum?
Geleyim yanına geleyim.
Tamam gel. Duruyorum zaten, bir yere gitmiyorum.
Şimdi bak bana bak. Bana biraz şey atsana tahta. Ya da dur dur dur. Bir bak bana.
Oğlum oha!
Bekle bekle. Çık bir buradan. İzle. Bak 1 2. İzliyor musun beni? Bak bana bana.
Tamam iyi.
Biraz bak. Ölür müyüm sence buradan atlarsam?
50 lira var, ölmezsin.
Elitra yok.
Ölürsün. Bakayım biraz daha. Ölürsün.
Nasıl?
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Gördün mü? Gel. Daha yukarı, daha yukarı çık.
Canın kaç? Oğlum yapma yapma, ölürsün şimdi, hiç gerek yok.
Canım daha 5'ti.
Havlu olacağım diye yaptıklarına bak ya.
Oğlum mal mısın ya? Daha yukarı çıkayım mı?
Oğlum, ne gerek var? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum sana gösteriyorum bak, benim şeyim var ya.
Tam ne yaptın? Ayakkabı mı yaptın kendine?
Ayakkabıma.
İyi.
Evet. İşte yukarıdan düşünce artık düşmeyeceksin. Ölmeyeceksin.
Nasıl yani? Çok çok mu yukarıdan?
Bildiğin. Bak. Bak ne kadar yukarı çıktım bak.
Ver bakayım, ben anlarım şimdi. Anlamıyorum ki yukarıya çıktığını.
Bekle. Bekle bekle. Bak bir bak. Bir bak bana, daha yukarı çıktım.
Ölürsün bu arada. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi öldüm.
Oy.
Vurma canım bir. Gördün mü? Bunu göstermek için geldim.
Tamam git kardeşim.
Elmaları topla bu arada. Bir de barut topla, barut.
Niye?
Elmada şey elmas, altın elma yapacağız.
Ne yapacaksın sen bu ağaçlara, odunlara?
Ağaçlarla şey alacağız. Zümrüt alacağız bir sürü. Tamam bunu da yaptım. Buna bir de tamir basalım. Tamir kardeşim, tamir bu değil. Sasuke.
Efendim.
Abi bize biraz şey lazım ya, barut.
Tamam buluruz şimdi.
Ve ben biraz şey yapacağım. Şuraya gel. Buradan al şunları.
Sasuke'nin ilk defa beyni çalıştı diyecekler şimdi yorumlarda.
Ne alakalı lan?
Şey yaptım. Hani morlu şey var ya, mor.
Bak neyle?
Boş ver ben Naruto.
Söyle söyle.
Gerek yok.
Söyleme oğlum. Söyleme oğlum. Gel bir eve gel, sana birkaç şey daha yapalım.
Ne yapacağız?
Gel.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi var ya bir sürü topladım ha. Oyuncu muyum lan ben? Görüyorsunuz ya. Ben daha başka bir şey demiyorum.
Şimdi Sasuke.
Efendim.
Eve gel. Geldin mi eve? Hatta sen gelene kadar ben kendiminkini yapayım. Sen de kendininkini yap. Bana ne oğlum? Buradan gel şuraya. Şununla tamiri bas. Buna da keskinliği bas. Buna da tamir bas. Buna da tamir bas. Buna da tamir. Tamam kalmadı. Gel seni de bir kere uçuralım. Gel gel.
Ben de mi uçacağım?
Elitranı aldın mı?
Sıra benim evde.
Salak. Bak bana bak. Bakalım. Ama.
Canın kaç gitti?
Bekle. Şimdi bir daha vur. Daha buna koruma basacağız.
Vurayım mı lan bir tane bundan?
Vur vur.
Ama suyu hazır tut ha.
Bakacağım.
Su su. Su var mı su?
Tamam vur vur. Vur. Tamam. Yarı canım gitti. Tamam hadi eve dönelim. Gel seninkini de halledelim. Videoyu kapatalım. Gel.
Arkadaşlar Naruto'ya gidiyoruz artık yani. Buradan bir sürü topladım. Şöyle göstereyim size. Görünmüyor da fazla. Beyazları çünkü toplamadım ben.
Aa, örs kırıldı oğlum. Bir şey deneyeceğim, bekle bekle. Bekle Sasuke. Koşsana. Yavaş gidiyorsun değil mi? Yavaş koş bir yavaş, daha yavaş gidiyorsun değil mi?
Aa oha!
Değil mi?
Uçuyorum lan.
Ya oha, o ne lan öyle? Ha, yavaş düşüş. Aa, aa Sasuke. Bana bak bana.
Ne oldu?
İzle bak, beni izle. Bak bekle. Bekle, kal orada sen. İzle beni, izle. Bekle. Bak. Yavaş düşüyorum.
Aynen. İyi, güzel bu. Güzel bir şey.
Uy, aynen aynen, bunu yapalım. Yukarı atlarken falan kullanırız.
Naruto buraya elmaları koydum bu arada, söyleyeyim de.
Elmayı aynen.
7 tane oldu. Al bak gel. Şunu attım. Şunu attım. Şunu attım. Şunu attım.
Bu kadar mı? Oha! <laughs> Lan oğlum ne yaptın?
Aldım hepsini, güzel.
Aldım aldım. Gel şimdi bana.
Daha lazım mı kardeşim? Yarın da toplayacağım bu arada.
Değil.
Çok zevkli.
Yo yo, değil değil değil, gel. Öncelikle gel şuradan bir setini al.
Ne seti? Elmas seti mi artık?
Bekle. Bekle, buradan değil gel.
Bir elmas seti istiyorum ben de artık, yeter ya.
Hatta aynen aynen, şunları al bir.
Bu mu? Ay.
Al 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 al. Gel. Gel şuraya. Yukarıda bekle beni yukarıda. Senin sonsuzluk mu şeyin yayın?
Yayı mı? Yo değil. Yayı güç, alev, güç, kırılmazlık var sadece. Kırılmazlık 3.
Tamam bekle.
Ok lazım bana. Aa!
Bekle. Bak.
Oğlum bir saniye, bu ok sınırsız mı? Nerede anlayacağım? Evet, ok sınırsız değilmiş.
Yok sınır değil, değil. Bak Sasuke.
Ne?
Öncelikle şuradan 4 tamir kitabı al. Tamam mı?
Tamir mi?
Evet.
Bir tane oldu.
Beklesin yukarıda, bekle beni. Örs yapacağım, bekle. Gel bir yukarı.
Geliyorum bekle.
Gel yukarı. 4 tane tamir kitabı aldın mı?
Evet.
Önce hepsini tek tek bas onları.
Kask mı? Kasklar mı?
Kaskı hepsini.
Olmuyor.
Niye?
Tamir büyüsü işte. Niye olmuyor lan?
Aa, levelin kaç?
5.
Olmaz tabii. Levelin az. Neyse onu bir sonraki videoda yaparız ya.
Kask yaptım sadece.
Tamam, al şu kitapları senin. Al şu iki kitabı. Bunlar senin, sakla. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şöyle gördüğünüz gibi baya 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 geliştik. Her şeyimiz artık böyle. Ay çok iyiyiz ya.
Aynen ben çok iyi oyuncuyum.
Şöyle bakın.
Evet güzel Naruto. Hayır sıkma sıkma oğlum, sıkma lan. Vururum abi daha.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Instagram'da Naruto takip edebilirsiniz. İzleyemeyenler için Pico Park izleyebilir. Son videomda var zaten. Bir önceki videoda bundan. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan izlediğiniz için.
Seviliyorsunuz.
Yani çok iyi bölümdü bence. Güzeldi. Ben zevk aldım. Yani o kadar ağaç topladım ki çok iyiydi. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.
Daha ileri gelecek. Daha fazla gelişeceğiz. Çok iyi olacak. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.